Çürümüş arkadaşlar karpuz. Böyle gelip almazsak böyle çürür. Oo. Efe bak. Bu da çürümüş. Yazık ya. Bir tane burada var. Burada daha var. O daha. Kavun var şurada bak. Sanki şurada da var kavun. Bak olduğu yerde daha şey yapmadan, olgunlaşmadan patlamış. O yenmez artık. Oradan çürür. Burada kavunlarımız var arkadaşlar. Şöyle. Şöyle çevirelim. Bu tarafta güneş görsün. Efe bak 2 gün sonra almak lazım. Mis gibi kokmuş ama oldu mu acaba? Kavun kokusu alıyor musun?
Hayır.
Çok güzel kokuyor. Şunu alalım ya. Oh. Parfüm gibi. Bak burada da var. Ama. Bunlar yediğim kavunların çekirdeklerini atmıştım buraya. Diktim. Bakın şimdi böyle kocaman kocaman oldular. Yok değil mi şey kabak? Böyle kocaman olmuş değil mi? Bu sene bal kabağım yok. Bamyalara bakalım. Ne diyorlardı? Karpuzun şurası kurursa, şu da kurursa olmuş demektir diyorlardı. Bakalım olmuş mu? Koparalım. Kurumuş. Belki de oldu. Biz alalım bakalım. Oldu mu? Bir deneriz değil mi Efe?
Hı hı.
Zaten karpuz almaya niyetim vardı. Hop.
Bu kadar bamya topladım arkadaşlar. Şöyle bibere başladım. Bamyayı toplarken dedim gelmişken biberi de toplayayım. Ne varsa, Allah ne verdiyse. Süper, süper. Vay canına. Bunlarla dolma yapıyorum ben arkadaşlar. Öyle güzel, öyle güzel oluyor ki anlatamam.
Hava da çok güzel.
He?
Hava da çok güzel.
Evet. Hava da güzel ama yağmur yağacak deniliyor ama dedim yağmurlar yağmadan biberlerimi de alayım. Oo, ot yapıştı. Kocaman. Bibere gel. Bu kova yetmeyecek. Bu otlar çok fena yapıştı üzerime.
Karpuza gel. Bu daha kurumamış galiba. Patlıyor sonra. Patlıyor sonra ziyan oluyor. Ver. Evde keseceğiz arkadaşlar. Evde size de göstereceğim. Bakalım. Bakalım nasıl çıkacak. Biraz da burada var bamya. Onları da alayım. Yandı kollarım. Bu kadar da buradan çıktı arkadaşlar. Şimdi istikamet ev. Bir karpuz kavun. Karpuzlarımı da göstereyim. Getirdin mi?
Hayır. Oradalar.
Şunlara bak Efe.
Gösterdim.
Karpuzlarımızı, kavunumuzu alalım. Gidelim biz arkadaşlar. Evin yanında görüşürüz. Mis kokulu parfüm gibi böyle bak. Şöyle geçişte bile kokusu var. Mükemmel. Bahçe gibisi var mı? Şimdi size söz verdiğim gibi karpuzu. Hangisiydi bu? En son ilk aldığımız bu muydu?
Evet.
İkinci mi bu?
Hı hı.
Yoksa?
İkinci.
Aa, patlayacak gibi duruyor.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Çok heyecanlıyım. <laughs> İnşallah ortaya kabak çıkmaz.
Belki de içi kırmızıdır. Öylesine gelmiştir.
Vay.
Oo.
Huhu!
Buna bakalım.
Çok güzel.
Mükemmel. <laughs> Buna bakalım. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bunun hiç tadı yok. İlk başta böyle bir lezzetli gibi geldi. Yedikçe yağmur yağdı diye mi acaba? Sinek git.
Oo, patladı.
Allah'ım bu ne? <laughs> Yakaladın mı Efe orayı? <laughs> Harikaydı ya. Bakın bıçağı sadece şuraya değdirmemle patladı.
Patladı.
Oley. Aa, canım derdin neydi o kadar patladın? O kadar da şey değilmiş değil mi?
Evet.
Yağmurda patlardı ama. Buna da bakayım.
Nasıl?
Bu daha güzel. Bunu babana yedirelim. Bunu biz <laughs> Bunu biz yiyelim.
Kavun.
Şahane.
İnşallah olmuştur. Evet.
Bakacağız. Olmuş mu olmamış mı? Oo, suyu.
Oo. Çok sulu.
Olmamış.
Yok böyle bir şey.
Tadı yok.
Geçen akşamki yediğimizden güzel.
Bana kötü geldi. Ama bilmiyorum.
Güzel güzel. Kokusu yeter.
Evet.
Ama geçen akşamki yediğimizden güzel. Geçen akşam yemiştik. Onun tadı hiç güzel değildi. Erken koparmıştık. Eşim erken koparmıştı. Yalnız var ya, bu yağmura kalsaydı Efe, söyleyeyim patlardı. Daha bıçak değer değmez patladı.
Fena mı?
Tarlanınki tarla karpuzu daha çok çekirdekli oluyor.
Evet.
Niye acaba? He?
Bilmem.
Oo, çok sulu bu. Nereye koyacağım ben bunu? Şu leğen boş mu?
Bakayım.
Seni de kaldırıyorum ama.
Olsun. Boş. Çok sulu.
Evet, bayağı bir sulu hem de.
Ama olsun. Yine de suyun tadı gelir.
Şuralarını bile alıyorum çünkü buraları bile lezzetli. Bu kavun, pardon bu karpuz çok güzel. Şaha yani. Karpuzun göbeğini kızıma vereyim. Uy. Uy haçen. Düşürüyordum az daha. İnsanın var ya kendi ekip diktiğini yemesi kadar zevkli bir şey yoktur herhalde gerçekten. Şahane. Harika. Hey, yemin ederim var ya bardakla su dökülüyor sanki.
Hı hı.
Bu yeter mi?
Yeter.
Baban da var.
Yeter yeter.
Yeter mi?
Yeter.
Efendim. Çatal. Kameramanıma da göbeğinden vereyim.
Artık onun ismi kameraman.
Hı.
Ah.
Harika.
Abi al.
Gerçekten.
İstemiyorum.
Ye kızım ye. Bu da güzel de. Tabii bu karpuz da güzel. Ama bu beni daha çok, ya benim daha çok hoşuma gitti nedense.
Hı hı. O daha güzel.
Bilmiyorum. Neden acaba? O daha lezzetli geldi bana. Tabii köy karpuzu gibisi var mı? Tabii ki de bu da güzel. Bu da güzel de. Bunu daha bir beğendim. Şöyle. Bu kavunu eşim çarşıdan kavun almıştı.
Karpuzla kavunu aynı yere koymuşsun.
O zaman tabak getirecek herif.
Demiştim ya.
Otur sinekler. Kavunu yedim. Çekirdeğini de tarlaya ektim. Böyle yağmurlu bir gündü. Zor gittim tarlaya. Yediğim kavunun çekirdeklerini çabuk çabuk toprağa koydum geldim. Bir hafta sonra toprağın üstüne çıktı fideleri. Sonra bak şimdi oturdum yiyorum. Bir kavun aldık. Bir kavundan 5-6 tane kavun ürettim. Tohumunu ekerek efendim, değil mi? Ne kadar güzel.
Evet. Hı hı.
Bir tohumdan 5-6 tane. Yani bir kavun aldım, 5-6 tane kavuna sahip oldum. Bu herhalde bir koyup 3 almak gibi bir şey. <laughs>
Cesur.
Kavunumuzu da
Cesur da orada uyuyor.
şöyle doğrayalım.
Geçen akşam bir kavun koparmıştı eşim. O hiç olmamıştı. Çok tatsız bir şeydi. Yedin sen de değil mi ondan Efe?
Hı hı.
Bu o akşamkinden daha güzel. En azından yumuşak. Rüzgar da var. Bugün inşallah sesim güzel geliyordur size. Tamamdır. Televizyon açık mıydı? Şu biberlere çok güzel biber. Biberleri görüyor musun? Bu bamyalar böyle büyük ama yine de bunun yemeği çok güzel oluyor. Elif babanın tabağına. Elif neredesin?
Buradayım. Götür söyle.
Kavun da koyayım mı?
Az bir şey.
Bu var ya Mustafa, bıçağı bir taktık pat diye patladı. Yani demek ki yağmur yağsaymış daha yani o anda patlardı yani.
Tamam.
Biz sana bundan yedirecektik ama.
O daha güzel.
<laughs>
Tamam, geri koy, ondan yedir.
Şaka yapıyorum be.
Tamam.
O iyi değildi. Dedik bunu Mustafa'ya yedirelim.
Hangisi?
Güzel olanı biz yiyelim. Koparma, niye hepsini kopar?
Çatal.
O Efe'nin. Elif babanınki nerede? Bunlar acı biber Mustafa. Bak. Görüyor musun? Bunlar böyle bütün bütün yemeklerin içine güzel olur.
Hmm.
Biberimin hepsi bu kadar bulabildim otun içinde. Bamyalar filan filan işte. Bakalım beğeneceğim mi tadını? İyi değil mi? Elif oraya oturma kızım. Şuraya otur. Orası soğuk. Bizden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Biz karpuzumuzu yemeye devam edelim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.